Geldik başkente, Ankara'ya. Memur şehri, öğrenci şehri, herkesin bir acelesi var ama vakitler bekler mi? Beklemez. Ankara için bugünün, yani yirmi bir Ekim'in takvimine bir bakalım. İmsak vakti beşi otuz beş geçe. Güneşin doğuşu altıyı elli sekiz geçe. Sabah ayazı başlamıştır Ankara'da. O vakitler tam hissedilir. Öğle namazı on iki otuz sekizde. İkindi için on beşi otuz sekiz geçeyi, yani öğleden sonra dördü yirmi iki geçeyi bekleyeceğiz. Akşam ezanı o güzel Kızılay ışıkları yanarken on sekiz sıfır sekizde okunuyor. Yatsı için de son vaktimiz on dokuzu yirmi altı geçe. Şimdi Ankara'daki değişime bakalım. Tıpkı Karadeniz'de olduğu gibi burada da günler kısalıyor. Akşam vakti bugün on sekiz sıfır sekiz iken yarın yirmi iki Ekim'de on sekiz sıfır yedi. Ayın sonuna doğru gidelim. Mesela otuz bir Ekim'e. Akşam vakti on yedi elli beşe kadar inmiş. Bakar mısınız? on üç dakika daha erken. İmsak vakti de yirmi bir Ekim'de beşi otuz beş geçeyken otuz bir Ekim'de beş kırk beşe çıkmış. on dakika daha geç başlıyor sabah. Öğle vakitleri de ayın yirmi altısına kadar on iki otuz sekizde sabit. yirmi yedisinden itibaren on iki otuz yediye çekiliyor. Bu bir dakikalık oynamalar önemli. Ankara'da yaşayanlar bilir. O bir dakika trafiğe yakalanıp yakalanmamayı belirler. İkindi vakitleri de düzenli olarak her gün bir dakika, bazen iki dakika geri gidiyor. on beş otuz sekizden başlıyoruz. Kasım ayının ikisine geldiğimizde on beşi yirmi altı geçeye kadar düşmüş. Günler kısalırken ikindi namazı da öğleye doğru yaklaşıyor. Planlarınızı yaparken özellikle mesai çıkışlarınızı, akşam yemeği hazırlıklarınızı bu erken kararan akşamlara göre ayarlamayı unutmayın. Kasım'ın ikisinde akşam on yedi elli üçte olacak, şimdiden notunuzu alın.